Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça kolay bir modelle geldim. Bunun için orta kalınlıkta bir yün kullanıyoruz. 3,5 numarada örgü şişi kullanacağız. Modelimizin ilmek sayıları 6 ve katlarından oluşmakta. 6, 12, 18 diye devam ediyor. Artı 5 ilmek ilave ediyoruz. Modelimizin yapımına geçmeden önce birkaç sıra lastik örüp geleceğim. Ben ters düz lastik öreceğim. Siz isterseniz farklı bir lastik de uygulayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben lastiğimi bir ters düz olarak ördüm. Şimdi modelimizin kurulumuna geçiyoruz. Baştaki ilmeği örmeden alıyoruz. 2 ilmek ters örüyoruz. Bu üçüncü ilmeğimizin arasından boşluktan bir ilmek çıkarıyoruz. Bir ilmek artırıyoruz ve bu ilmeğimizi bu şekilde örüyoruz. 2 ilmek ters örüyoruz. Bu ilmeğimiz 6 ilmekten oluşuyordu. Bu 6. ilmeğimiz düz olarak örüyoruz ve düz ilmeğe gelmesine denk gel ve düz ilmeğe denk gelmesine dikkat edelim. Çünkü daha şık duruyor bu şekilde. 2 ilmek ters örüyoruz. Üçüncü ilmeğimizin arasından boşluktan bir ilmek çıkarıyoruz. Bir ilmek artırma yapıyoruz ve ilmeğimizi bu şekil yandan girerek örüyoruz. 2 ilmek ters örüyoruz ve 6. ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. 2 ilmek ters örüyoruz. 3. ilmeğimizin boşluktan aradan bir ilmek çıkarıyoruz. Bir artırma yapıyoruz ve çaprazdan örgümüzü düz olarak ilmeğimizi örüyoruz. Birinci sıramızı tamamladık. İkinci sıra ve arka yüzündeyiz. İkinci sıra ve arka yüzündeyiz. Burada da ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Bu üç ilmeğimizi çıkarmış olduğumuz 3 ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. 2 ilmek düz örüyoruz. Bir ilmek ters örüyoruz. 2 ilmek düz örüyoruz. 3 ilmek ters örüyoruz.
2 ilmek düz örüyoruz. Bir ilmek ters örüyoruz. 2 ilmek düz. 3 ilmek ters örüyoruz. 2 ilmek düz. Bir ilmek ters. 2 ilmek düz. 3 ilmek ters. 2 ilmek düz. Bir ilmek ters. 2 ilmek düz. 3 ilmek ters. 2 ilmek düz örüyoruz. Modelimizin 3. ve ön sırasındayız. Bir ilmek ters örüyoruz. 3 ilmek düz örmüştük. Onun baştaki ilmekle yandaki ters ilmeği ikisini birlikte eksiltiyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz ortadaki ilmeğimizi ve bir ilmek düzle ters ilmeğimizi düz olarak kesiyoruz. Bir ilmek ters örüyoruz. Bu 6. ilmeğimizi düz olarak örmüştük. Bunu buradan değil de bir alt sırasından örüyoruz. Çünkü bu aradaki modelimiz Selanik olacak. Bir alttan düz olarak örüyoruz ve bırakıyoruz. Bir ilmek ters örüyoruz. İkisini düz olarak eksiltiyoruz. Ortadaki ilmeğimizi düz örüyoruz ve üçüncü düz ilmeğimizi de yandaki ters ilmeğimize kesiyoruz düz olarak. Üçüncü sıramızda tamamladık. Dördüncü sıra arka yüzündeyiz ve modelimizin son sırasındayız. Burada da bütün ilmeklerimizi olduğu gibi örüyoruz. Tersleri ters, düzleri düz.
Şimdi yeni bir model daha kuralım birlikte. Modelimizin birinci sırasındayız. 2 ilmek ters örüyoruz. Üçüncü ilmeğimizin yan boşluğundan bir ilmek çıkarıyoruz. Bir ilmek artırma yapıyoruz ve ilmeğimizi yandan girerek düz olarak örüyoruz. 2 ilmek ters örüyoruz. Bu altıncı ilmeğimizi Selanik bir alttan alıyoruz. Bırakıyoruz. Bir ilmek ters örüyoruz. Pardon, 2 ilmek ters örüyoruz. Üçüncü ilmeğimizin boşluğundan bir ilmek çıkarıyoruz. Bir artırma yapıyoruz ve ilmeğimizi yandan girerek düz olarak örüyoruz. 2 ilmek ters örüyoruz. İkinci sıra arka yüzünde ilmeklerimizi geldiği gibi örelim. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüp gelelim. Üçüncü sırada ön yüzündeyiz. Baştaki ilmeği örmeden alıyoruz. Bir ilmek ters örüyoruz. İlmeğimizin yönünü değiştirerek ilmeğimizi düz olarak eksiltiyoruz. Ortadaki ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Üçüncü düz ilmeğimizi yandaki ters ilmeğimizi eksiltiyoruz düz olarak. Bir ilmek ters örüyoruz. Bir alttan girip düz olarak örüyoruz.
Arka yüzünde dördüncü sırada da bütün ilmeklerimizi olduğu gibi örüp gelelim. Tersleri ters, düzleri düz olarak. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. Anlamadığınız bir yer olursa eğer videonun başlarını izleyerek bakabilirsiniz. Daha önceden sizler için örmüş olduğum büyük modelimi gösteriyorum. Modelimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet şık bir model. Her örgü modeline de uyar. Hırka, yelek, bebek örgülerinde, atkı, bere modellerinde gerçekten şık bir model. Arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni, yorum yaparak da destek olursanız çok sevinirim. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.